Abi akşam iftara ben de gelebilir miyim ya?
Sende yemek yiyecek ağız var mı lan? Bir kase mercimek çorbası versek içine 5 tane somun doğrarsın.
Abi ev kedisi oldun ya, senin bir götün kalkmış sanki ha.
Oğlum sahibim beni her gün spagetti ile besliyor. Ne sandın?
Spagetti ne abi ya?
La spagetti değil lan, spagetti spagetti. Doğru, senin gibi eşek nereden bilecek? Siz anca gidin Adil Usta'nın yanında nohut dürümü yiyin aminim.
Tüh, Allah kahretsin seni. Sen şimdi götünün kılını da alıyorsundur ha.
Alıyorum abi, bu işin ayıbı yok. Hem de jilet mahuşla alıyorum. Sizin gibi bakkalda satılan permatikle almıyorum yani.
Abi temizlik yapan misafir bekliyordur, bunu unutma. Dikkat et, yıldız gibi kaymasınlar sana.
Güvenlik, bu arkadaşı dışarı alalım.
Para mutluluk getirmez abi, görüşeceğiz seninle.
Ya Cengiz, kocam senin gibi değil, inan bana.
Ya Eyşancım biliyorum bebeğim, gel bize gidelim de sana bir sontaj vurayım.
Yi beni Cengiz, sabaha çıkmayayım, vefat edene kadar devam. Eyşan, bana bunu da mı yapacaktın? İşte o an anladım ki para mutluluk getirmiyordu. Ben inşaatta Suriyelilerle çalışırken Cengiz karıma kuyu açıyordu. İkisini de değnekle vurarak öldürmeyi çok düşündüm. Fakat günümüz şartlarında hapishaneler oğlancıl kaynıyordu. Beni bir gecede delik deşik ederlerdi.
Abi vallahi düşündüğün gibi değil. Amaç o değildi abi.
Ne amacı lan ha? Sen tesisatçı mısın oğlum?
Yok abi, niye?
O zaman niye yengeni kalorifer borusu döşedin lan ha?
Abi açıklayabilirim.
Artık Eyşan sana ananın ak sütü kadar helaldir kardeş. İster duvardan duvara vur, ister kafasını ranzaya sıkıştırarak cavurdat. Ben gidiyorum ulan.
Bilmem kime bakar gözlerim.